Merhaba, Doktor Hamit Aydın. Bu videoda DHI, saç ekiminde uyguladığımız DHI tekniği ile FUE tekniğini kıyaslayacağız ve birbirine üstünlüklerinden bahsedeceğiz. Evet, DHI son zamanlarda çok popüler bir teknik olmaya başladı. Eskiden 1800-2000 civarında greft tek seansta yaklaşık 8 saat içerisinde ekilebilirken ve daha çok hibrit dediğimiz bir kısmın DHI ile bir kısmın safir fue ile ekildiği uygulamalar, seanslar daha fazla popüler iken son dönemlerde artık neredeyse safir unutulmaya başlandı. Daha fazla DHI ile 5000'lik, 6000'lik greftler ile yüksek sayılara ulaşmak mümkün oldu. Bunun bir takım sebepleri var. Tabii ki teknolojinin gelişmesinin bunda çok büyük bir payı var. Fiyatların biraz bu anlamda daha ekonomik olmasının hastaların bu tekniği tercih etmesi üzerinde çok fazla etkisi olmaya başladı. Cihazlar, kullanmış olduğumuz implantörler daha kaliteli olmaya başladı. Talep de fazla olunca hem doktorların hem hemşirelerin bu konudaki tecrübesi arttı. Dolayısıyla DHI şu an bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi DHI bir implanter yöntemi arkadaşlar. Bir kalemin içerisinde grefti alıyorsunuz ve yerleştiriyorsunuz. Dolayısıyla kanal aşaması ile ekim aşamasını tek bir şeye dönüştürmüş oluyorsunuz. FUE safir yönteminde 3 aşamalı bir saç ekimi operasyonundan bahsediyorduk. 1. Köklerin alınması, 2. Kanalların açılması, 3. Açılan bu kanalların içerisine köklerin nakledilmesi. DHI FUE bu son iki bölümü, iki aşamayı tek bir aşamaya dönüştürmüş oluyor. Yani köklerin alınma aşaması aynı. Yine bir mikromotor yardımıyla kökleri alıyorsunuz. Örneğin 0.9'luk punch ile 0.9'a 4'lük bir punch ile köklerin toplandığını varsayalım. Bunu yine uygun olan ideal koşullarda saklıyorsunuz ve bunu içine alabilecek olan özel kalemler var. Değişik boyutlarda implanterlar var daha doğrusu. Ucu keskin olan ve bir tarafı açık olan implanterlar var. Bu grefti bunun içerisine yerleştiriyorsunuz. Ucu keskin olduğundan ötürü saçlı deriye istediğiniz açıyla batırdığınız zaman hem kanalı açmış oluyorsunuz, aynı zamanda implantörün üst kısmında bir düğmesi var. Ona bastığınız zaman da içindeki grefti bu açmış olduğunuz, daha doğrusu delmiş olduğunuz kanalın içerisine yerleştirmiş oluyor. Yani ikinci aşama, kanal açma aşamasıyla ekim aşamasını tek bir aşamaya indirgemiş oluyorsunuz. Tabii ki bu hasta başında geçirilen süre hesaba katıldığı zaman personel eğer bu konuda pratik ise ve hızlı ise bir avantaja dönüşür zaten. Aynı zamanda sayı dediğim gibi DHI'de eskiden 1800-2000 civarında, 2200'ler civarındayken şimdi 5000 greftleri rahatlıkla ekebiliyoruz. Bu tabii ki DHI için bir avantaj olarak kabul edilebilir. Eskiye oranla sayının artmış olması sebebiyle artık Maxi fue dediğimiz istediğimiz sayıdaki grefte ulaşıncaya kadar doku alımı ve bunu nakletmeyi DHI'da da çok rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Çoğunlukla DHI'yi hastalar tercih ediyorlar. Hastaların bu konudaki refleksleri tabii ki bu konuda aldıkları yorumlar, feedbackler, başka hastaların daha önceden bu yöntemi uygulayan başka hastaların memnuniyetleriyle çok çok alakalı. Dolayısıyla hastalar DHI konusunda muhtemelen tabii kendi aralarında bunu konuşurken, forumlarda bunu tartışırken çok ağırlıklı bir biçimde DHI'nin lehine bir şeyden bahsediyoruz. Bir talepten bahsediyoruz. Memnun olan hastalar başka hastaların bu yöntemi tercih etmesi konusunda onları teşvik ediyorlar alınan iyi sonuçlar sebebiyle. Bunda iyi öncesi ve sonrası hasta fotoğraflarının ve videolarının da çok fazla etkisi var. Eğer sizin de tabii ki DHI'nin biraz daha pahalı bir yöntem olduğunu söylemem icap ediyor. Çünkü kullanılan kalemlerin ve bu konuda bu tekniği uygulayabilecek olan hekim ve personelin daha özel ve nitelikli kişiler olması sebebiyle fiyatı biraz daha arttırmak gibi bir özelliği var. Ama hastalarıma şunu söylüyorum, tekniği seçmek tamamen sizin tasarrufunuzda olan bir durum. Bir arkadaşınız örneğin DHI tekniğini yapmıştır, iyi olan bir sonucu görmüşsünüzdür, güzel bir DHI videosu izlemişsinizdir. Eğer bu sizin için de uygun olduğunu düşündüğünüz bir teknik ise bunu doktorunuza söyleyebilirsiniz. Ben bu konuda tekniği tercih sebebi olarak, daha doğrusu kişisi olarak hastayı daha doğru buluyorum. Çünkü hasta bazen hazır bir şekilde DHI tekniğini uygulamak üzere bize geliyor. Bazen de direkt safir fue yaptırmak üzere geliyor. Hekim olarak ben herhangi birine odaklanmayı çok doğru bulmuyorum. Her ikisi de mümkün ama son dönemlerde DHI için yükselen saç ekimindeki yükselen trend DHI'dir diyebiliriz. Safir Fue'ye göre daha fazla talep gördüğünü söyleyebiliriz. Bu arada şunu da söylemem lazım. Yurt dışında da DHI yoğun bir şekilde yapılıyor. Tabii ki Türkiye'deki gibi değil ama hala DHI'nin oradaki greft sayısı ile Türkiye'deki greft sayısı arasında dağlar kadar fark var. Biz bir seansta dediğim gibi 5000'in üzerine çıkabiliyor iken yurt dışında hala 1500-2000'li greft aralığında kalmak temayülünde oradaki saç ekim merkezleri. Burada greft sayısının yüksek olması çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi iki aşamanın tek bir aşamada toplanması çok büyük bir avantaj. Üçüncü çok önemli bir avantaj var. Safir Fue'de açmış olduğumuz kanalların tabii ki iyi olan yerler, iyi olan hekimler, iyi olan klinik ve hastaneleri bunun dışında tutuyorum ama fazla bekletilmesi durumunda eğer sekonder travma dediğimiz bir travmayı oluşturup ekim aşamasından önce o bölgeyi tekrar kanatmazsak Pıhtılaşan zemin greftin dermise ulaşmasını engelleyebilir. Yani bu teknik bir konu ama kanalı açtıktan sonra ekim aşamasından önce sekonder travma dediğimiz bir travma oluşturmamız icap ediyor. O bölgeyi tekrar kanatmamız ve tabiri caizse kanalın içerisinde birikmiş olan pıhtıyı dışarı atmamız icap ediyor. Eğer bu unutulursa veya bunu bilmeyen bir ekip bu operasyonu falan yapıyorsa tabii ki bu fire olasılığını arttıracaktır. İşte bu risk DHI dediğimiz teknikte yok. Çünkü kanalı açtığınız anda aynı zamanda ekimi gerçekleştiriyorsunuz. Saniyenin onda biri kadar bir zamanda kanalı açıyorsunuz. Hemen düğmesine bastığınız zaman kökü videolarda açık bir şekilde göreceksiniz. Kökü de naklettiğinizden ötürü kurumuş olan bölgeye veya pıhtılaşmış olan ve epidermise ulaşmasını engelleyecek olan o riski ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Bir avantajı daha var DHI için, onu da söylemem lazım. Dördüncü ve son avantajı. Malum Safir Fue'de greftleri elinize aldığınız zaman 50'lik, 100'lük, 200'lük greftler hemşire arkadaşların elinde olur ve bunları alıp tek tek naklederler. Bu süre içerisinde greft artık içinde bulunması gereken sıvının dışına çıkmıştır. Yani orada özel bir sıvıda ve 4-8 derece santigratta tutulması gereken bir ortamda ya 250 tanesini aldınız, ilk greft için bir sorun yok ama 250. greft dışarıda fazla kalıyor. İşte bu da kendi içerisinde eğer siz o grefti özel bir solüsyon ile ıslatmazsanız tabii ki bir risk. Birinci greftin tutma şansı ile elinizde bulunan 250. greftin tutma şansı arasında bir fark var. Ama DHI'de bu riski ortadan kaldırıyorsunuz. Çünkü greft solüsyonunun içerisinden grefti çıkarıp implantırın içerisine yerleştirdikten sonra uygulayıcının onu ekinceye kadarki süre saniyeler ile sınırlı olduğundan ötürü, yani dakikayı bile bulmadığından ötürü greftin dışarıda kalma süresini azaltmış oluyorsunuz. Bu da ekim firesi dediğimiz fireyi azaltıyor. Bu da DHI'nin dördüncü avantajı. Ama yine de dediğim gibi bu konuda tercihi, yani Safir Fue'yi tercih ediyorsunuz veya DHI'yi tercih ediyorsunuz. Hastanın kendisine bırakıyorum. Sadece eğer sıkılaştırma yapılması gereken bir hastaysa ve saçının da kısaltılmasını istemiyorsa doktor DHI'yi daha fazla öne çıkarma eğilimindedir. Bu konuda baskın bir fark vardır DHI'yi tercih etmek için. DHI'nin bir üstünlüğü var orada. Eğer saçın kısaltılmasını istemiyorsa, araya da sadece sıkılaştırma yapılacaksa, evet, implanter yöntemi DHI dediğimiz, CHOI dediğimiz yöntem bu konuda Safir Fue'ye daha baskındır. Hekim o aşamada hastasını bu yönteme ikna edebilir. Onun haricindeki kararları hastanın kendisine bırakıyorum. Ümit ediyorum bu video sizin için açıklayıcı olmuştur. Bu konuda çok fazla soru geliyordu. Bunun bütün soruların cevabı olduğunu düşünüyorum. Ama eğer yine başka sorularınız varsa videonun altına yazın.
Yakın bir zamanda o sorulara cevap niteliğinde bu serinin ikinci videosunu çekeriz. Görüşmek üzere.